Efendim, ekonomiyle alakalı kısa bir sorum olacak bu noktada. Vaktimiz de az biliyorum ama işte çok merak edilen başlıklar var. EYT meselesi var, sözleşmeli personelin taşeronların kadroya alınması meselesi var, asgari ücrete zam meselesi var. Yeni yılda bu anlamda vatandaşımızı ne gibi müjdeler bekliyor? Çalışmalar bu hususta sürüyor mu acaba?
Yani şu anda sağ olsun Vedat Bey ekibiyle beraber Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığımız çalışmalarını yoğun bir şekilde devam ettiriyor. Ve bu çalışmalarla birlikte inşallah önümüzdeki ay ve yeni yıl bunların arka arkaya açıklandığı aylar olacak. Ve buralardaki ücret politikalarımız da ne durumdaysa bunları da yine açıklayacağız. Tabii en önemlisi bunlardan asgari ücretin yeniden tespiti çalışması olacak. Ve bu çalışmayla birlikte de gerek sözleşmeliler gerek EYT bütün bunlar arka arkaya, yani biz 2023'e bunları da açıklayarak girmiş olacağız.
Teşekkür ederim.
Efendim çok çok teşekkür